İyi günler canlar. Ben İsmail Taş, Bielefeld Alevi Kültür Merkezi Yönetim Kurulu üyesiyim. Evet, bu son dönemlerde bir takım cenazelerin ne yazık ki camilerin avlularında artık götürüp erkanlar yapılmaya çalışılıyor. Bu Aleviliği asimilasyona sürüklemeyin yollarından bir tanesidir. Yani özellikle bunu yapan çevreler, özellikle hani iş adamları veyahut da işte devletle farklı alanlarla ilişkili olan insanların bu şekilde aileler tarafından Alevi olmasına rağmen camilere götürmesi gerçekten eleştirici bir noktaya gelmiş durumdadır. Bu bağlamda gerçekten özüne sahip çıkmak isteyen herhangi bir Alevi mevcut olan cenazesini cemevlerinde, dergahlarımızda, derneklerimize kaldırması lazım. Bizim cenaze erkanlarımız nasıl yapılacağı her şey ortadadır. Bunu yapacak düzeyde pirlerimiz, işte bu görevli canlarımız vardır. Bu bağlamda devletin asimilasyon politikasına karşı çıkmak istiyorsak kendi özümüze sahip çıkarak bunu en iyi şekilde bence bunun mücadelesini sürdürebiliriz. Aksi takdirde 10 sene sonra Türkiye'de kimse artık Alevi de bulamaz. Bu gerçeği kabul ederek hem yurt dışı hem yurt içi boyutuyla tüm Aleviler bu konuda duyarlı olup içimizdeki Şiacılar, işte Alevi İslamcıları, bu gibi çalışmalara eylem verenleri iyi bilip, iyi teşhir edip bunlar karşısında durmayın artık sanırım zamanı gelmiştir. Bu bağlamda tüm canları bu konuda duyarlılığa çağırırım. Özellikle çatı örgütlerimizin yöneticilerini, sorumluluklarını bilmelerini ve bu bağlamda da gereken çalışmalar yapmalarını talep ediyorum. Saygılar.